Değerli misafirler, şimdi ilk konuşmayı yapmak üzere Sayın TİKA Kosova Koordinatörü Eyüp Yavuz Ümitlü'yü sahneye davet ediyorum efendim.
Për ta mbajtur fjalimin e parë, në skenë e ftojmë koordinatorin e TİKA-s në Kosovë, zotëri Eyüp Yavuz Ümitli.
Evet. Sayın Kosova Kamu Yönetimi Bakanı,
I nderuar Ministri i Administratës Publike të Kosovës,
Sayın Çevre ve Alan Planlama Bakanı,
I nderuar Ministër i Planifikimit Hapësinor,
Sayın Büyükelçim,
E nderuara Ambasadore,
İslam Birliği'nin kıymetli Başkanı Naim Efendi, Naim Tırnova,
I nderuar zotëri Naim Tërnava, kryetari i Bashkësisë Islame të Kosovës,
İstok Belediye Başkanımız,
I nderuar kryetari i Komunës së Istogut,
Türk Temsil Heyeti Başkanımız,
I nderuar kryetari i kontingjentit turk në Kosovë,
Din İşleri Müşavirimiz
I nderuar i ngarkuar me punë për çështje fetare në Kosovë
ve çok değerli katılımcılar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz diyorum, saygıyla selamlıyorum.
Dhe ju të nderuar pjesëmarrës, mirë se erdhët të gjithë dhe pranoni nderimet e mia.
Malum bugün burada bizim medeniyetimizin şairi diye ifade ettiğimiz İstiklal Marşımızın da şairi olan Mehmet Akif Ersoy'un babasının doğduğu köyde bir cami açılışındayız.
Sikurse e dini, sot jemi në hapjen e një xhamie të fshatit të Mehmet Akif Ersoyt, i cili përveç se është poet i qytetërimit tonë, ai njëkohësisht është edhe autori i himnit të Turqisë.
Öncelikle böyle anlamlı bir günde, böyle kıymetli bir eserin açılışında bulunmaktan dolayı, sizlerle beraber bulunmaktan dolayı son derece büyük bir mutluluk yaşıyoruz. Bunu ifade etmek isterim.
Fillimisht dua të themi që ndjehemi shumë të lumtur që fillimisht jemi në mesin tuaj, pastaj edhe në rastin e hapjes së një xhamie të tillë.
Mehmet Akif Ersoy ile ilgili çok detaylı bilgi vermeyeceğim. Onu araştırmanızı istiyorum. Araştırdığınız zaman niçin bizim medeniyetimiz için, bizler için bu kadar kıymetli olduğunu yakından göreceğinizi söylüyorum.
Unë nuk do t'ju jap shumë detaje për Mehmet Akif Ersoyin, por ju lutem që ju ta hulumtoni dhe ta studioni atë dhe pasi që ta keni studiuar, ta keni hulumtuar, do ta kuptoni se pse ne e çmojmë kaq shumë Mehmet Akif Ersoyin.
Sadece çok kısaca bugün yapacağım konuşmayı biraz değiştirdim. Dün yaşadığım bazı şeyler var. Bunlara değinmek istiyorum. Bize hatırlattığı şeylere değinmek istiyorum.
Fjalimin që do ta mbaja që prej dje e ndrova dhe sot do t'ju qasem vetëm disa momenteve të cilat kanë ndikuar tek ne.
Dün burada camimizin açılışıyla ilgili hazırlıkları yaparken Sayın Adem amcamız, Adem Mulay Bey, onu da buradan saygıyla selamlıyorum. Burayı ziyarete gelmişti.
Dje derisa i bënim përgatitjet për hapjen e kësaj xhamie, zotëri Adem Mulaj, një njeri i nderuar për ne, erdhi dhe na vizitoi.
Ve camiyi beraber ziyaret ettiğimizde ifadeleri cennet cennet şeklinde olmuştu.
Dhe derisa edhe ai personalisht e vizitoi xhaminë, tha se kjo qenka bërë sikurse të jetë parajsë.
Ve onun gözündeki ışığı görmüş olmaktan çok büyük mutluluk duyduk.
Dhe u ndjem shumë të lumtur që e pamë atë dritë në sytë e tij.
Yine dün bir amcamız burayı ziyaret etti ve şunları söyledi.
Dje sërish një i rritur i yni e vizitoi këtë vend dhe na u drejtua me këto fjalë.
Dedi ki 1999 yılında benim evim de yakıldı. Bu okul ve bu cami de yakıldı. Bunların içerisinde benim en fazla canımı sıkan bu okul ve caminin yakılmasıydı. Evimden bile daha çok üzüldüm buna.
Ai plak dje na tha që gjatë luftës më është djegur shtëpia, ishte djegur kjo shkollë dhe kjo xhami, mirëpo më shumë se për shtëpinë time u brengosa për djegien e shkollës dhe të xhamisë.
Ve dedim ki bu camiyi kim tekrar ayağa kaldıracak?
Dhe thash se a thua kush do ta ringrit në këmbë këtë xhami?
Şimdi bu camiyi böyle gördüm ya, ölsem de gözüm açık gitmez dedi.
Dhe ai na tha, tani meqenëse e pash këtë xhami në këtë gjendje, edhe po të vdes nuk më mbeten sytë mbrapa.
Biz malum biliyorsunuz hem okul bugün eskisinden daha iyi halde hem de bu caminin ayağa kalkmasına vesile olduk. Bundan dolayı mutluluk duyuyoruz.
Sikurse e dini, ne ishim shkaktar që edhe shkolla të jetë në këtë gjendje që është, edhe xhamia të rinovohet, andaj edhe ne ndjehemi të lumtur për këtë fakt.
Ve dün buraya gelen genç kardeşlerimizin heyecanını görmek, onların yanında olduğumuzu hissettirmek bize o da ayrı bir mutluluk verdi.
Njëkohësisht u ndjem të lumtur për shkak se dje edhe rinia e këtij vendi ishte pranë nesh dhe na shoqëroi.
Dün yaşadıklarımızın bizim için özeti ve bize hatırlattıkları şey şudur.
Në mënyrë të përmbledhur, ato që i përjetuam dje, neve na i përkujtuan këto çështje.
Biz TİKA olarak buradaki insanların gözündeki ışığı daha da parlatmak için varız.
Ne si TİKA këtu gjendemi që edhe më shumë të shkëlqejë ajo dritë në sytë e këtyre njerëzve.
Biz TİKA olarak buradaki insanların ölmeden önce artık gözüm açık gitmez demesini sağlamak için varız.
Ne si TİKA këtu gjendemi në mënyrë që njerëzit të thonë edhe nëse ndërroj jetë nuk më mbeten më sytë hapur.
Biz buradaki genç kardeşlerimizin geleceğe daha umutlu bakması için yalnız olmadıklarını, tüm Kosova halkının yalnız olmadığını hissetmesi için varız.
Ne këtu gjendemi që populli i Kosovës të mos e ndjejë veten të vetmuar.
Ben bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Camimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Me këto ndjenja ju përshëndes gjithëve dhe kjo xhami qoftë për të mirë të gjithë neve.
Uzaklardan memlekete haber eden vurma şehitlerimizin sesine bir asır.
Evinin bir şubesi olan açılışını yaptığımız, yapacağımız bu camide senin hem burada hem dünyada misafirin olarak bulunuyoruz. Bu vesileyle kalplerimizi iman nuru ve Kur'an nuru ile münevver eyle, içimizi ve dışımızı bir eyle, zahir ve batınımızı ıslah eyle, akaid-i İslamiye'yi olduğu gibi kabullenip son nefeste kelime-i şehadet ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek bu dünyadan göçmek, huzuruna gelmek cümlemize nasip ve müyesser eyle. Allah'ım evin olan Kabe-i Muazzama'da, Beytullah'ta ve Efendimizin ravzası olan Medine'de yapılan ve arşına yükselen, kabul edilen dualarla birlikte bu camimizi hayırlı eyle ve dualarımızı dergahında kabul ve karin eyle.